Nereleri yalıyorsun? Sen mi açacaksın? Benim Dyson'ımın borusu bozulmuştu. Zaten çok çizik çizik olmuştu. Bir de tuşu bozulmuştu. O yüzden ondan aldım bir tane daha. Yani farklı rengini aldım. Bakalım nasıl geldi. Bu rengini aldım bakın. Bendeki turuncu gibiydi. Ama bir şey söyleyeceğim. Defolu gelmiş. Ben bunu şimdi iade mi etmeliyim? Evet. Bu niye böyle gelmiş? Hoşuma gitmedi. Bir de Trendyol'dan falan almadım. Dyson'ın kendi sitesinden aldım. Bu hoş değil. Direkt iade talep edeceğim ya da değiştirsinler. Geçen gün karşıya geçtiğimde Burcu'yla Paşabahçe'ye uğradım. Caddedeki Paşabahçe'ye. Birkaç bir şey aldım. Ufak onları da açalım. Sonra yerleştireceğim. Dışarının sesi çok fazla geliyor bu arada, kusura bakmayın. Önce şunları göstereyim. Şunlar benim senelerdir atölyedeyken keşfettiğim, atölyem varken oraya aldığımda keşfettiğim küçük maşalarım. Senelerdir hasar gördükçe alıyorum. Çok çok beğeniyorum yani. Hem kullanışlılığı hem de nasıl diyeyim, bakın. Tabii kullandıkça biraz daha şey oluyor bu. Şu an böyle biraz takıla takıla çalışıyor ama çok kullanışlı. Boyutu vesaire çok güzel. Ben salata servis etmek için falan da kullanıyorum. Gerçekten güzel. Retro'dan falan galiba. Bakın bu çok güzel açılıyor. Tık kilitleniyor. Bu takılıyor. Aldıklarım bir hasarlı çıktı. <laughs> Bugün kargoda gösterdiğim her şeyde bir hasar var. Neyse, çok önemli değil. Bunlar bir. Sonra set değil ama ufak kendim set haline getirdiğim bir takımım vardı. Şu mermer gibi görünen set. Onun bu ufak sana mı aldım? Şu ufak servis tabaklarından aldım. Bunları hem yemek yanına böyle zeytinyağlı çıkarırken hem de kahvaltıda falan peynir tabağı vesaire yapmak için çok kullanışlı oluyor. 2 tane de bundan aldım.
Yine 2-2 gidiyorum. Çok güzel değil mi? Paşabahçe'ye herhalde aşığım ya. Bakın şu detayları. Bunu Burcu'dan bu arada gördüm ve dedim ki Burcu sen almadın. Niye almadın? Beni buraya götür, bana bundan almamız lazım. Ve bu bardakları seçtim. Dedim ki alıyorum. Önce bir dörtlü alıyordum. Sonra böyle üst üste koydum falan. Böyle bir tam oturmadılar. Orada da 5 tane vardı. Birbirinden farklılardı biraz. Muhtemelen el işçiliği olduğu için. Sonra dedim ki 2 tane alayım. Çok beğenirsem ve kalırsa 2 tane daha alırım. Diğeri de böyle. Huzur, huzur. Oo. Sen sevgi mi istedin? Sen sevgi mi istedin? Oo. Oo. Ablaları biz regle olduk ya. O yüzden böyle mahzunuz, böyle sürekli sevgi, ilgi istiyoruz. Bakın böyle uyuyakalıyoruz ondan sonra. Aşırı sinirliyim. Aşırı ama yani. Gerçekten size açtım direkt ve anlatacağım. Çünkü eğer böyle bir şey yaşarsanız şaşırmayın diye. Retrodan mıdır nedir bilmiyorum. Ya şu ara verdiğim bütün siparişlerde bir sıkıntı yaşıyorum. Yani şu saatten sonrasında artık böyle bir şey olmasın lütfen yani. Yeterince yaşadım bence. Demin gördünüz Dyson hasarlı geldi. Ve hani videoda da gösterdim. Fotoğraflarını çektim. Mail attım ve hani Dyson'ın WhatsApp'tan destek kısmı varmış. Oraya yazdım. Fotoğrafları da attım. Bana şöyle bir mesaj geldi. Direkt okuyacağım size. İlk önce bana gelen mesaj şu. Faturayı falan attıktan sonrasından bahsediyorum. Kontrol ettiğimde parçada bulunan durum kullanıma engel bir durum değildir. Ben sıfır bir ürün almışım. Sıfır neyse ücreti web sitesinin aynı şey ödemişim. Yani indirim falan da değil. Kampanya vesaire de değil. Ve bir ürün almışım. Ben onu neden hasarlı kullanacağım? Bunun kararını siz mi veriyorsunuz yani? Neyse. Sonra ben bunu yazdım bu şekilde. Bana döndü dedi ki bir kullanıcı olarak inanın sizi çok iyi anlıyorum. Garanti sürecine istinaden kullanıma engel durumda parça gönderimi yapabiliyoruz. Tekrardan sizin için kontrol ederek sizi bilgilendireceğim. Tamam. Müsaitseniz ürününüz yanınızdaysa durumu tespit etmek ve size en doğru desteği sağlamak için görüntülü bir konuşma yapabilir miyiz? Ben dedim ki tabii. Videoyla bana ürünü gösterdiler. Faturayı gönderdiler tekrar. Tamam. Bunu da yaptıktan sonra bana açık adres bilgisi istediler. Onu da yolladım. İade için yarın uygun musunuz? Boruyu yarın uygunsanız evden alabiliriz. Bu kadar kolaydı madem, beni niye sinir hastası ettiniz? Neyse. Yerde burası. Çok güzel.
Normalde ben bunun yarısını yiyebiliyorum. O kadar doyuruyor yani. Bak. Uslu musun sen?
Ben sen yemek yerken böyle mi yapıyorum?
Tamamen unutmuşum. Bu Kasım indirimlerinden bebeğe yatak almıştım. Şimdi onu açacağım. Ben de diyorum bir kargo geldi ama hiçbir fikrim yok yani ne söylemiştim. Bebeğe yatağı almışım. Çünkü muhtemelen kupon falan vardı. Ben de uygun buldum, aldım. Almak istiyordum zaten şu renklerde. Şimdi beraber kuralım. Şey yaparız. Gösteririm size de. Şu marka bu arada Pavians'tan almışım. Ben bu arada Kaan'ın köpeği için de buradan yatak almıştım. Çok memnun kalmıştı. Umarım bebe de memnun kalır. Visko yatak bu arada. Böyle hemen kendini bırakan salan yataklardan değil. Güzel, kaliteli. Havaya ne oldu kızım? Havaya ne oldu? Ne oldu havaya? Baksana yağmur yağacak galiba. Sen açtın zaten. Bana açmaya gerek kalmadı. Kaç katlı bir şey onu anlamadım. Allah. Dur, vakumlanmış, vakumlanmış, dur. Al bak. Umarım çok büyük bir şey değildir bu ya. Ben bunu biraz ufak olarak hayal ettim. Bebe, dur, delirdin. Tamam, evet senin aşkım senin. Şöyle tamam, okey, şu boyutlarda. Gayet yeterli. Bu da alezi. Bayağı sağlam getirmişler bu arada. Aç aç bitmedi. Bebe birazdan ağzına patlayacak o şey. Korkacaksın ondan sonra. Kız dur. Hop. <laughs> Şşt. Kopardım bile. Ağzında sünger parçasıyla geziyorsun. Yapma. Bakın. Beğendin mi? Rengi biraz soluk mu sanki? Daha canlı bir şey hayal etmiştim. Sen beğendin galiba. Tamam, önemli olan zaten senin beğenmen. <laughs> Çok komik tipi görmeniz lazım. Nasıl sahiplendi bir anda. Rahat mı?
Bebiş, çiçekleri beğendin mi? Çiçeklerimizi beğendin mi? <laughs> Kekim çıktı. Şimdi 10 dakika 15 dakika bekleyeceğim. Kestim, biraz soğusun yani hemen ateşiyle sosu dökmek istemiyorum. Sosum da burada hazır. Şöyle görebiliyor musunuz? Sonra bunu dökeceğim. İyice dinlendireceğim. Buzdolabında 1 saat, 2 saat, belki 3 saat. Sonra da üzerine bu cornflakes'li çikolatalı sosu yapıp yiyeceğim. Acaba diyorum onu da önceden mi yapmam gerekiyordu? Benmari gibi eritmem lazım çünkü. Çikolatalarımı koydum. İçine çok azıcık da şundan koydum. Nutella falan da koyabilirsiniz. Ben fındık ezmesi koydum. Biraz bitter, biraz sütlü çikolata koydum. Erittikten sonra da içine bundan ekleyeceğim. Islak kek bu şekilde. Burada da çikolatam eriyor.
Ağrısız da yok zaten. Bir kulağım kulaklarını bir açıdan takip ettim.
Allah belanızı versin ya. Akif Bey, Akif, ağzın.
Abi, abi Ziyaretçi hep beraber kalkabiliyor.
Pencere niye bu kadar soğuk?
Hoşumuza gitti.
Orhan
Adamın lokasyonunu tespit ettim. Uzun süredir hareket... Sen burada değil misin gerizekalı? Ne diyor abi? Leo...
Selam. Böyle spor takılıyorum. Zaten çoğunlukla artık bu aralar böyle takılıyorum iş yerinde. Kış geldiğinden beri çok modum giyin giyin süslen modunda değil. Hava da böyle bir soğuk gibi bugün. Tam kış modu. Şeye tutuldum bu ara. Çok sardım. Size de onu göstereyim dedim. Geçen birinin YouTube'unu izlerken gördüm. Tulu Alıcı galiba. Aynen. Yeni YouTube'a girdi. Başladı. Çok tatlı videoları var onun da. Onun videosunu izlerken gördüm. Sonra mantıklı geldi. Bir uygulamadan bahsetti. Şöyle Whering. Tamamen böyle kombinleri kolay yapabilmek üzerine, işte alışveriş sıklığını azaltmak amacıyla falan yapılmış bir app. Zaten app'e girerken, üye olurken de söylüyor, soruyor size böyle bu app'i kullanım amacınız daha çok ne olacak gibisinden. Ben hepsini seçtim de tabii daha az alışveriş yapmak istemek, işte kombinlerimi daha kolay yapabiliyor olmak, işte burada kolayca kombin oluşturup bir sonraki günlere onu planlayıp işte belki dolabını ya da yıkayacağın çamaşırları, ütüleyeceğin çamaşırları da ona göre ayarlamak. Hatta ve hatta bence seyahatlerde kombin yapabilmeyi bile kolaylaştırır ki bu benim çok büyük bir problemim çünkü yapamıyorum. Böyle her şeyi atıyorum valize. Hiç kombinle valiz yapma şeyi yok bende maalesef. O kasımı çalıştıramıyorum. Neyse, app'i indirdim. Dedim ki deneyeyim yani. Ben bu app'i daha önce de indirmiştim ama kullanamamıştım. Bu sefer indirdim. Ve app'e böyle dolabınızı yüklüyorsunuz. İşte çantalarımı, ayakkabılarımı, pantolonlarımı, kazaklarımı ne bulduysam yükledim. Benim şu an başlangıçta yaptığım daha çok böyle web sitesinden bulup ekran görüntüsü alarak buraya yüklüyorsunuz. Zaten app kendiliğinden dekupe ediyor, böyle arkasını temizliyor ve şöyle temiz bir görüntü çıkıyor ortaya. Buna göre de işte şu tarz böyle kombinler yapıyorsunuz. Bunu ben oluşturdum. Ha giydim mi giymedim ama yarın öbür gün bunu giymek istiyorum. Böyle yağmurlu olduğu bir zaman havanın. İşte böyle böyle oluşturuyorsunuz. Kendinize mood boardlar yapıyorsunuz. Bunu takvime atıyorsunuz falan. Deminden beri buna bakıyorum. Boş olunca da ben de dedim bununla ilgileneyim. Size de öyle bir çekeyim söyleyeyim dedim. Mantıklı geldi. Yani ben de influence oldum gerçekten. Teşekkür ederim Tulu. Hazır aklıma gelmişken size de göstereyim. Kamera çantasını falan çıkardım. Yani normalde bu da onun içinde oluyor ama şimdi kamerayı kullandım diye çıkardım. Ama size şöyle ufaktan bir göstereyim şurayı.
Yıkmadan. Bir dakika, çayım suyum falan aldım. Şöyle bir bavul çantam var. Çok klasik bir çanta. Bunu takıyorum bu aralar işe ya da büyük olan herhangi başka bir çantam. Bunu takmadığım zamanlarda işte Polen'in falan o küçük, yani Simi modelinin küçüğünü takıyorum çok. Çok eşya alacaksam da büyüğü var bende. Büyüğünü takıyorum. Böyle büyük çanta takılıyorum yani. Neyse, ilk başta makyaj çantam şöyle. Ufaktan hallice, yani ufakla büyük arasında. Bugün makyaj yapmadım, o yüzden kenara ayırıyorum. Bu geçen Temu'dan sipariş ettiğim ama hala bilgisayarıma yapıştırmadığım ufak bir etiket çıktı şu an. Çok bu arada spontane, o yüzden içinde her şey olabilir. Direkt açacağım yani. Bakalım, ben de merak ettim, çöplük gibi şu an. Bu sticker var, Can I bring my dog diye. Bebeği her yere taşıdığım için bir bilgisayarımı açtığım noktada onu yapıştıracağım. Şöyle bir çantam daha var çantanın içinde. Bir de ben şöyle bir anahtarlık yaptım. Çünkü arabanın anahtarını sürekli kaybediyorum. Çantanın içinde saatlerce anahtarlık arıyorum. İşte benim bu çantanın içi ağrı kesicisi, evin anahtarı, kulaklık falan, ıvır zıvır her şey bunun içinde. Açacağım birazdan. Ofise giriş kartım. Sonra şöyle bir çantam var. Coach'un içinde işte rujum, şu tırnak. Ben bunu size çok eski videolarımda da göstermiştim. Hatırlayan hatırlar. Body Shop kapanmadan önce stokladığım ve tek doğru hareketim olabilir. Body Shop her yerde kapandı. Kanada'da da kapanıyordu mağazaları. Kapanmadan önce bunlardan böyle 8-10 tane stoklamıştım. Hala kullanıyorum. Bu hatta şu an açmışken yapayım şöyle tırnak yağı. Tırnaklarım benim çok parçalandığı için bunu uygulamak iyi geliyor. Bu arada bunun çok benzerini L'Occitane'da gördüm. Bu benim stoklarım bitsin. Bittikten sonra L'Occitane'dakini alacağım. O da çok güzel. Benzer ve ucu böyle kirpik tarayıcı gibi, böyle kenarındakileri şey yapıyorsunuz, fırçalıyorsunuz. Hafif yara olabilir. Kısacık yine tırnaklarım klasik. Bir adet şarj aleti ama bu Type-C. Hem iş telefonum hem de tereyağınınki. Bir adet iPhone şarjı. Bir adet kartlığım. Nedense o gri senelerdir kullandığım Chanel kartlığımdan bir vazgeçtim ve bu aralar turuncu şu Les Benjamins çok önceden almıştım ama hiç kullanmamıştım. Bu kartlığıma döndüm. Rengi hoşuma gidiyor. Bir tane şekerim düşmesi durumunda acil durum için. Babam geçen Dubai'den geldi. Geldiğinde de kliniğe bu çikolatalardan almış. İçi hurmalı, dışı sütlü çikolatalı. Çok güzel. İçi de bademli bu arada. Hurmanın içinde de badem var. Bir tane bundan atmıştım çantama. Sinüziti olanlar beni anlar. Tylenol'ün şu sinüs ilacından.
Bir tane bu bayıldığım Jo Malone'un Tira ve Monka. Mira Tonka. <laughs> Söyleyemedim. Bunun küçük parfümü bitmek üzere. Bittiğinde de kendi yani şeyini alacağım. Büyüğünü alacağım. Fişler falan. Bir adet de toka. Ve bitti. Bavul gibi geziyorum demiştim. Ha bu arada şu içinden kartlar saçılan yani not defterim genelde sürekli benimle dolaşır. İşte telefonum, iş telefonum. Bunlar da sürekli çantada. Galiba bu kadar. Başka bir şey yok. Evet. Dediğim gibi anahtar şuraya asıyorum ki kaybetmeyeyim. Olmazsa olmazım yanımda dolaştırdığım bir yer Advil. Kulaklıklarım. Ev anahtarları. Bir adet daha şeker düşme durumuna karşı. Gerçekten hep yanımda olur herhalde Tic Tac. Şu muazzam bir el kremi. Muazzam kokuyor yani. Byredo'nun Rose of No Man's Land. Ya bunun parfümünü de annem kullanmıştı. Çok güzel. Yani ve çok uzun süre gidiyor. Bunu alalı. Bunu Kanada dönüşü almıştım. Bir sene geçti. Bir sene geçti hatta. Burada niye kredi kartım var bilmiyorum ama kredi kartım çıktı. Şu benim herhalde vazgeçemediğim gözlüğüm. Appetizer. Hep yanımda durur. Bir tane de arabada durur. Çakmak. Bir adet daha el kremi. Sabah kahvaltı etmemem durumunda böyle canım bir şey ister, midem bulanırsa diye Fellas'ın protein barlarından. Clinique Black Honey. Hadi şöyle biraz renklenelim. Çok seviyorum, yumuşatıyor. Bir de o. Başka da bir şey kalmadı. Bu kadar. Neyse ben işe döneyim. Görüşürüz.